X otomobil markası araçlarını A, B, C ve D segment olarak ayırmakla kalmayıp bu segmentleri donanım özellikleri açısından boş, orta ve tam olarak minimum üçe ayırır. Peki otomobil firmaları neden böyle bir strateji izlerler? Otomobil piyasası eksik rekabet piyasalarından birisidir. Oligopol piyasasına örnek teşkil eden otomobil piyasasında piyasaya girişi zorlaştıran engellerin bulunması, piyasada az sayıda otomobil firmasının olması ve bu firmaların birbiriyle bağımlılık içerisinde olmaları böyle bir stratejiyi beraberinde getirir. Eksik rekabet piyasalarının tartışılacağı bu programda anahtar kavramlar monopol, fiyat farklılaştırması, ürün farklılaştırması, oyun teorisi, fiyat liderliği ve dirsekli talep eğrisidir. Bu programı izledikten sonra eksik rekabet piyasaları hangileridir sorusuna yanıt bulabileceksiniz.
Tam rekabet piyasası en ideal piyasa türüdür. Ancak gerçek hayatta hem tam rekabet piyasasının hem de tek satıcının olduğu monopol piyasanın görülme olasılığı oldukça düşüktür. Gerçek hayatta en fazla karşılaşılan piyasa türleri bu iki uç piyasa yapısı arasında kalan monopolcü rekabet ve oligopol piyasalardır. Şimdi eksik rekabet piyasaları içerisinde yer alan piyasa türlerini incelemeye çalışalım. Yakın ikamesi olmayan bir malın ya da hizmetin tek üreticisinin tek firma olduğu piyasa yapısına monopol, tekel piyasası denir. Monopol piyasasını diğer piyasalardan ayıran özellikler, monopolcu firmanın ikamesi mümkün olmayan ya da yakın ikamesi bulunmayan bir mal ve hizmetin piyasadaki tek üreticisi ya da sunucusu olması, monopolcu firmanın piyasa fiyatını belirlemede önemli güce sahip olması, monopolcu firmayı rekabetten koruyan ve piyasaya yeni firmaların girmesini engelleyen kısıtların bulunmasıdır. Yeni firmaların piyasaya girişini engelleyen faktörlerin ya da kısıtların varlığı, monopolcu piyasanın oluşumuna zemin hazırlar. Bu faktörler aynı zamanda piyasa gücünün de kaynaklarıdır. Piyasa gücünün kaynakları, ölçek ekonomileri, patentler ve telif hakları, kritik ham maddelerin özel mülkiyeti, kamu ayrıcalıkları ile network dışsallıklarıdır. Monopol piyasasını tam rekabet piyasasından ayıran temel farklılıktan bir tanesi de monopolcu firmanın fiyat belirleme gücünün olmasıdır. Monopolcu firma üretim miktarını arttırarak piyasada oluşacak fiyatı düşürebilir ya da üretim miktarını azaltarak piyasada oluşacak fiyatı arttırabilir. Monopolcu firma, malın piyasadaki tek üreticisi ve sunucusu olduğu için malın arz edilen miktarını kontrol ederek piyasa fiyatını etkiler. Bu nedenle piyasa talep eğrisi ile monopolcu firmanın talep eğrisi aynıdır.
Monopolcu firmanın negatif eğilimli talep eğrisiyle karşılaşma nedeni, ürünün satılan miktarını arttırmak için malın piyasa fiyatını düşürmek zorunda olmasıdır. Malın satılan miktarıyla piyasa fiyatı arasındaki ters yönlü ilişki, monopolcu firmanın talep doğrusunun negatif eğilimli olmasına yol açar. İster tam rekabet piyasasında, ister eksik rekabet piyasasında faaliyet göstersin, bütün firmaların amacı kar maksimize etmektir. Monopolcu firma için karını maksimize etmenin şartı ise marjinal maliyeti marjinal hasılata eşit kılmaktır. Monopolcu bir firma, marjinal maliyetini marjinal hasılatına eşit kıldığı üretim miktarında karını maksimum düzeye çıkarmış olur. Monopolcu rekabet piyasası belli oranlarda hem monopol piyasasının hem de tam rekabet piyasasının özelliklerini barındırır. Ancak piyasanın temel özellikleri dikkate alındığında tam rekabet piyasasında daha yakın bir piyasa yapısı olduğu ifade edilebilir. Monopolcu rekabet piyasasının temel özellikleri, piyasada birbirinden bağımsız hareket eden çok sayıda alıcı ve satıcı olması, firmaların karlarını maksimize etmek için ürün farklılaştırılmasına gitmesi, piyasaya giriş ve çıkışların serbest ve kolay olmasıdır. Günlük hayatta monopolcu rekabet piyasa koşullarının geçerli olduğu sektörlere örnek olarak hazır giyim, ayakkabı, deterjan, şampuan, diş macunu, gıda sektörleri verilebilir. Monopolcu rekabet piyasasında farklılaştırılmış ürünleri birbirleriyle ikame edilebilir. Ürünlerin ikame edilebilirliği arttıkça talebin fiyat esnekliği de artar. Bu nedenle söz konusu piyasada firmalar daha esnek bir talep eğrisiyle karşı karşıya kalırlar. Monopolcu rekabet piyasasındaki firmalar için talep eğrisi, monopol piyasasındaki talep eğrisine göre daha yatık ve daha esnektir. Monopolcu rekabet piyasasında da denge şartı, marjinal hasılatın marjinal maliyet olduğu üretim düzeyinde sağlanır. Monopolcu rekabet piyasasında kısa dönemde firmaların aşırı karlar elde etmesi durumu, uzun dönemde piyasaya yeni firmaların girmesine, üretimin yani arzın artmasına ve piyasa fiyatının düşmesine neden olacaktır. Fiyatlar üzerindeki bu düşüş yönlü baskı, malın piyasa fiyatı ortalama toplam maliyete eşitleninceye kadar devam eder. Monopolcu rekabet piyasasında uzun dönem dengesi, marjinal hasılatın marjinal maliyete ve malın piyasa fiyatının ortalama toplam maliyetleri eşitlendiği üretim düzeyinde meydana gelir.
Oligopol, farklılaştırılmış ya da homojen bir ürünün az sayıda ancak büyük ölçekli firmalar tarafından arzının gerçekleştiği piyasalardır. Oligopol piyasaların temel özellikleri, piyasada çok sayıda alıcı olmasına karşın karşılıklı bağımlılık içerisinde olan az sayıda satıcının bulunması, piyasada satılan malların homojen ya da heterojen mallar olması ve piyasaya girişi zorlaştıran engellerin bulunmasıdır. Oligopoller, oligopol piyasasında üretilen ürünlerin homojen ya da heterojen olmasına göre saf oligopol ve farklılaştırılmış oligopol olmak üzere iki sınıfta toplanabilir. Eğer oligopol piyasasında üretilen ürünler homojen ürünlerden oluşuyorsa bu tür oligopole saf oligopol denir. Saf oligopolde üretilen mallar homojen olduğu için firmaların karşılıklı bağımlılıkları yüksektir. Oligopol piyasasında üretilen ürünler heterojen ürünlerden oluşuyorsa bu tür oligopole farklılaştırılmış oligopol denir. Farklılaştırılmış oligopolde firmaların ürettiği ürünler birbirinden farklıdır. Ürünlerdeki bu farklılaşmanın derecesi arttıkça firmaların karşılıklı bağımlılık derecesi de azalır. Tam rekabet, monopol ve monopolcü rekabet piyasalarında piyasa denge fiyatını belirleme işlemi oldukça kolaydır. Ancak oligopol piyasasında fiyatın belirlenmesi oldukça zordur. Oligopol piyasasında faaliyet gösteren firmalar arasında karşılıklı bağımlılığının var olması fiyatın belirlenmesini zorlaştırır. Bir firmanın aldığı karara diğer firmaların göstereceği tepkinin yönü ve derecesi fiyatı belirgin kılar. Bu çerçevede geliştirilmiş teoriler, dirsekli talep teorisi, fiyat liderliği teorisi ve kartel teorisidir.
Tam rekabet haricindeki piyasa türlerine genel olarak eksik rekabet piyasaları denir. Gerçek hayatta hem ideal piyasa yapısı olan tam rekabet piyasası hem de tek satıcının olduğu monopol piyasa yapısı nadiren görülür. Gerçek hayatta daha çok bu iki uç piyasa yapısı dışında kalan monopolcü rekabet piyasası ve oligopol piyasa bulunmaktadır. Monopol piyasada faaliyet gösteren firma, piyasanın yapısı gereği bütün sektörün hakimi ve fiyat belirleyicisi durumundadır. Monopolcü firma hem kısa dönemde hem de uzun dönemde aşırı kar elde eder. Monopolcü rekabet piyasası ise tam rekabet piyasasına daha yakındır. Monopolcü rekabet piyasasında faaliyet gösteren firmaların kısa ve uzun dönemde kar zarar durumları farklılık gösterir. Eksik rekabet piyasası olan oligopol piyasasında ise üretilen ürünler homojen ya da heterojen olmasına göre saf oligopol ve farklılaştırılmış oligopol olmak üzere iki sınıfta toplanır. Bu programda eksik rekabet piyasaları ve bu piyasa türlerinin özellikleri konularına değinildi. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi İktisada Giriş Bir Ders kitabının sekizinci ünitesinde bulabilirsiniz.